Merhaba değerli izleyenler. Ben Deniz Barış Ariç ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte yine Gündem Analiz programında sizlerle beraberiz. Gündem yine her zamanki gibi ekonomi, yine ekonominin belli başlıklarını masaya yatıracağız ve değerlendirmeye çalışacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Her şey yolundadır inşallah.
Her şey yolunda tabii. Yani tam yol gidiyoruz.
Güzel.
Hız kesmeden tam yol ileri.
Şimdi gündemde önemli başlıklar var. Mehmet Şimşek biliyorsun Riyad'daydı geçtiğimiz hafta ve yatırımcılarla bir takım görüşmeler yaptı. Para toplamaya çalışıyor, yatırım çekmeye çalışıyor. Orada sarf ettiği bir cümle var. Dedi ki ekonomi en kötüsünü atlattık. Bunu bir masaya yatıralım. Birinci konumuz bu. İkinci konumuz yine Cumhurbaşkanı biliyorsunuz BRICS zirvesindeydi. Biraz Çin'e değineceğiz. Xi Jinping'in Türkiye'ye geleceğiyle ilgili bir demeç verdi. Türkiye ile Çin arasındaki ilişkiler daha da sanki gelişecek gibi duruyor. Sonra ben de gideceğim onları iadeye ziyaret yapacağım dedi. Belli ki Çin'le ilgili yakınlaşma devam edecek ama öte yandan Çin'le Avrupa Birliği arasında bir ticaret savaşı mı başlayacak? Malum 5 Kasım'daki Trump, yani seçimlerde, Amerikan seçimlerinde Trump kazanırsa işler birazcık daha sarpa saracak. Dünya ticareti de birazcık fazlasıyla etkilenecek gibi duruyor. Bunu da masaya yatıralım. Ve geçtiğimiz hafta vergileri konuşmuştuk sizinle. Bu vergi dışı gelirler konumuz buydu. Onları konuştuk. Bu hafta Mehmet Şimşek'ten yeni bir açıklama, yeni bir rakam daha geldi. Dedi ki biz şu ana kadar 9 milyar doların üzerinde vergiyi tespit ettik. Vergi borçlusu var ama bunların %88'inden bu vergiyi tahsil edemiyoruz, edemeyeceğiz. Çünkü çoğu kapanmış vesaire. Şimdi konu başlıklarımız bunlar. İlk başlıkta girelim. Ekonomide en kötü senaryo geride kaldı mı sizce? Yoksa Mehmet Şimşek aslında enflasyonu mu burada nitelendiriyor? Yani enflasyon anlamında mı geride kaldı en kötüsü? Yoksa 2025'te birçok ticaret odasının, birçok ekonomistin açıklaması var. 2025 hiç kolay geçmeyecek diyorlar.
Ben geçenlerde Barış, sevgili Barış, güzel ekonomi düzeliyor tabii, düzelir de. Yalnız şu istatistiki verileri de doğru analiz etmek lazım. Ben geçenlerde şöyle bir bakayım dedim toplam iyi ülkelerin enflasyon oranlarına. Topladım onları. Bizimkinden aşağı geldi Temmuz şeyden.
Tamamı değil mi?
Tamamı tamam.
OECD.
Tamam.
Tamam.
Bizimkinden aşağı geldi. 30 ülke falan, 28-30 ülke baktım öyle bakabildiğim kadarıyla. Topladım, bizimkinden aşağı geldi. Şimdi düzeliyor dediğiniz zaman o ülkelere yaklaşık seviyeye gelmeniz gerekiyor. Evet düzeliyor, doğru. Kredi kartı.
Bir gerileme var enflasyonda.
Şimdi var, enflasyonda bir durgunluk var. O durgunluğun sebebi farklı.
Durgunluk derken hız kesildi. Çünkü aşırı pahalılaştı. Geçen hafta da konuştuk. Türk halkının %60'ı bu yıl tatile gidemedi. Kredi kartları borçlarında 47.
Amaç da bu değil mi zaten?
Amaç o tabii 40.
Harcamayı kesmek.
Keseceksin 47 milyar liralık kredi kartışında artış var. Kredi kartında. Borçlarında artış var kredi kartı hareketlerinde 47 milyar lira. Şimdi baktığınız zaman evet çöküştü bir yerler. Ama benim hep iddiam var Barış. Çıkan fiyatları geri getiremeyeceğiz. En büyük problem orada. Yani bir etin fiyatını 800-600 liradan 300 liraya 400 liraya indiremeyeceğiz. Ne yapacaksınız? Bunu yakalamanız için yaptığımız neydi? Maaşlara zam yaptık. İlave enflasyon farkı verdik. Bir şeyler verdik. Onları verdikçe talebi canlandırdık. Yine devam etti talep. Talebi düşüremiyoruz. Biraz çöküştü. Kış aylarında ki müthiş bir hareketsizlik var Türkiye'de. Sen de hissediyorsun işlerimizden dolayı.
Evet. Sanayide var.
Olağanüstü hareket sanayide var.
Ama perakende de bir durgunluk hala yok.
Gene PMI verileri 48,5 oranında. Çok çok durgun.
Sanayide çok kötü.
Yani oraya baktığınız zaman ciddi bir düşüklük görüyorsunuz. Şimdi bir şeyin aslına yani kök nedenine tam bir çözüm bulamadığınız zaman o çözümlerin hiçbiri geçerli olmuyor. Kök nedeni çözmeniz lazım. Kök neden nedir? Kök nedene baktığınız zaman bunu doğuran sebepleri temizlemeniz gerekiyor. Bataklığı kurutacaksınız. Sivrisinekle uğraşamıyorsunuz. O zaman bazı şeyleri biz yanlış mı yapıyoruz yoksa bekleme sürelerimiz var. Evet, Cevdet Yılmaz dedi ki enflasyon çöküşmeye başlıyor. 2026, 2025 Ocak, Şubat, Mart aylarında bizim düşük enflasyonla yaşayacağımızı göreceksiniz dedi. Şimdi hiç
%40'la enflasyonla 2025'e gireceğiz.
%40'la gireceğiz. Fiyat artışı %40 olacak. Yani 100 liralık bir malı biz 40 lira fazlasıyla almaya devam edeceğiz. 40 dediğimiz olur. %40'lık bir fiyat artışı hızı var gene. Durmayacak. Ama bu arada yani sanayideki ve sistemdeki düşüklük nedeniyle istihdam verilerinde olumsuzluk çıkarsa Türkiye tekrar kaoslara devam eder. Çünkü orada harcama sorunu var.
Ama Mehmet Şimşek en kötüsü dediği bu enflasyondan bahsediyor.
Bu. Bundan bahsediyorum.
Yani %70'ten %40'lara TÜİK verilerine göre enflasyon %40'a getirdik dedi.
Evet. Tabii tabii abi başarı. Başarı.
Yani bu sıkı para politikasında enflasyonu dizginleme gittiğini ifade ediyor.
Evet. Evet.
Ama öte yandan işler iyi gitmiyor işte. Sanayi dediğiniz gibi.
Şimdi bak şeyde güzel tamam baktığın zaman verilere Merkez Bankası'nın rezervleri 152 milyar falan çıktı. Yukarı çıktı Merkez Bankası rezervleri. Kur korumalı mevduat çözülüyor. Bir yere gidiyor.
Beylerbeyi.
Nereye gidiyor? Türk lirası mevduata gidiyor. Türk lirası mevduatta bu sabah yeni bir düzenleme yaptılar. Stopajları arttırdılar. %2,5 stopajı arttırdı. Ona çıkardılar 7,5 stopajları. Banka sigorta muamele vergisi var alınan faiz üzerinden.
Evet.
Arttırdılar onu. Ona çıktı. Şimdi bir taraftan bir şeyi yaparken vergi. Ha şimdi o zaman mevduatçı o 2,5'un hesabını yapacak.
Çünkü aldığı şeyden 2,5 daha kesildi faiz üzerinden. Mevduat yapanlar büyük mevduat o oranı hesap edecekler. Bakacak, diyecek ki farklı bir tarafa doğru gidiyorum. Bakın son haftalarda ciddi şekilde altına doğru yatırım var. Altına doğru kayıyor para. Bakın borsada dibe vurdu. 7000 endeksleri görmeye başladı borsa.
Borsa çok kötü.
Çok kötü sermaye piyasası.
Yani bu sanayinin kötü olduğunu zaten gösteriyor.
Yani sanayinin kötü olduğunu artı gösteriyor da Barış. Bu ülke, bakın borsada yatırım yapanlara ben hep söyledim. Bakın bu ülke yönetim tarzıyla sıkı para politikasına gidiyor. Elinizdeki kağıtları, değerleri, para bulduysa çıkarın elinizden. Dedim ben bunu. Çünkü geldi sonucu. Çünkü oradaki para çözülüp yabancılar da doları bozup oradan Türk lirasından mevduata gider. Gayet normaldir. Para nereyi sever? Karı sever.
Karı sever canım.
Hep söylüyorum ya, para harcanmak için kazanılır. Parayı kazanacaksınız, harcayacaksınız, bir tarafa doğru gidecek. Ama park eden para harcamaz. Mevduatta park eder bir müddet, en azından bir yıl park eder Barış. Bir yıl park ettiği zaman çıkan paraya göre hareket edeceğiz. Şimdi Ocak, Şubat, Mart ayları diyorlar ya, hani biz Temmuz'da enflasyon çökecekti geçen sene. Temmuz'da göreceksiniz. Bak neler olacak dendiği zaman biz Temmuz'ları geçtik, öbür Temmuz'a doğru gidiyoruz. Şimdi Ocak, Şubat, Mart bekleyeceğiz.
Bu arada tabii.
Ben beklemiyorum bir şey.
Evet.
Ben hiçbir şey beklemiyorum, açık söylüyorum.
Yok, piyasada böyle bir beklenti zaten yok.
Ben hiçbir şey beklemiyorum. Yani benim bilmem nenin fiyatı inecek de ben bilmem neyi yok öyle bir şey.
Yok, öyle bir beklenti.
Ya beklemiyorum açıkçası. Yani ben ekonominin içinde hepimiz yaşıyoruz. Gelirlerimiz var, o gelirlerimizi harcama yapıyoruz. Benim kredi kartları endekslerine bakıyorum. Harcama tutarlarımda artış olan bir taşıt giderlerim, onlar artıyor devamlı. Yeme içme giderlerim ciddi şekilde artıyor. Aile mutfak giderlerim artıyor. Gıda alışveriş giderlerim artıyor. Demek ki burada ben daha çok para harcamaya başlıyorum. Artı sarflarım artmaya başladı. O sarflar telefon, doğalgaz, elektrik, elektrikte fonu kaldırıyorlar şimdi devlet teşviğini. Artacak. Ben buna bakıyorum istatistik verilerle. O zaman benim cebimden daha fazla para gidiyor. Enflasyonu sorduğumda çok fazla harcama yapıyorum ben.
Evet. Yani dediğiniz gibi enflasyon tarafında belki evet iyi gidiyor, bir dizginleme var ama öbür tarafta sanayi tarafını çok sert vurdu.
Çok.
Ticaret odaları açıklama yapıyor. Dediğimiz gibi ekonomistler bir takım açıklamalar yapıyor. 2025'in de çok iyi geçmeyeceği, özellikle ilk çeyreği ve ilk yarısında çok sert geçeceği bir döneme gireceğimizi herkes şimdiden uyarısını yapıyor ki önlemini alsın diye aslında. Diğer taraftan geçen hafta konuşmuştuk bu vergi konusu. Şimdi tabii ki bu enflasyonun bedeli, bu faizler hepsi sabit gelirlere yüklendi. Çünkü tek parayı oradan koparabiliyoruz. Yani diğerlerini yakalayamıyoruz. Vergi dışı yok, bunu yakalayamadı.
Kaynakta tevkifat derler ona.
Yakaladığımız tek yerde sabit gelirler. Ne aldıkları ne verdikleri belli ve genelde bütün yükü aslında külfeti onlar çekiyorlar.
Geçen hafta sizle konuşmuştuk. Dedik ya o zaman tespit edilemiyor. Yani vergi kaçağı çok fazla memlekette yakalanamıyor. Bu hafta Mehmet Şimşek diyor ki vergi yakaladıklarımızdan da tahsilat yapamıyoruz. Yani yakaladığımız, tespit ettiğimiz vergi borcu olanlar var. 914 milyar dolar TL ve bunun %88'ini tahsil edemiyoruz, edemeyeceğiz.
Müflis çünkü.
Evet, kapatmış, gitmiş, üzerinde bir şey yok, hiçbir şey yok.
Kapatmış.
%88'i yok. Vergi.
Türkiye'nin alacakları var, tahsil edemiyor.
Şimdi şeyini açıklayacak.
Düşün ya.
Evet, o zaten sıkıntı. İlk defa vergi ödemeyenlerin listesini açıkladı Mehmet Şimşek. Web sitesinde 5 milyon üzeri vergi ödemeyenleri güya ifşa etti. Ama sıkıntı şu, bu kadar büyük bir paranın 800 milyar TL gibi bir rakamın aşağı yukarı tahsil edilemedi, gitti o para. Bitti o para yani.
Bitti tabii, alamayacaksın.
Alamayacağım diyor.
Zarar edeceksin, zarar.
Kendi söylüyor.
Bütçeye zarar. 2 milyon lira bütçe açığı. Kaldırıcı.
2 trilyon, evet.
İşte 2 trilyon. Pardon 2 trilyon, 2 trilyon milyon değil.
Hı hı.
2 trilyon bütçe açığı var bu rakamlarla. Şimdi siz bunu kaldırabilecek mi ülke misiniz? Mümkün değil. Vergi gelirleriyle alabilir misiniz? Alamazsınız.
Evet.
7,5 fonu 10 yapmakla toparlayamazsınız bunu.
Evet.
Ne yapacağız? Caminin kapısına kumbara koyacağız o zaman. Öyle toplamaya başlayacağız. Yüzüğünü ver, şeyini ver. Çünkü mümkün değil gidermemiz. Aşırı vergiyi yüklediğiniz zaman halk bağırıyor. Bağırıyor zaten. Halk düşmüş vaziyette. Yani sen bunu yaptığın zaman zaten bağıracak. Bu sefer iktidar oy kaybedecek. İktidar oy kaybettiği zaman iktidar değişir ülkede. Bak, farklı şeyler gelir, farklı çözümler gelir. Bakın sokaktaki rahatsızlığı konuşuyorlar epeydir Türkiye'de.
Hı hı.
Haberleri açtığınız zaman ciddi şekilde darplar, uyuşturucu, silah, tabanca onlar konuşuluyor Türkiye'de epeydir.
Çok değişti.
Çok net.
Durum çok değişti.
Yani hatta geçenlerde bir savcının 67 tane tabanca taşıyana tutuklu vermesi haber oldu. Tutukluluk vermesi.
Hı hı.
Haber oldu. Bak söylüyorum, haber değil o. Haber oldu. Yani olağanüstü bir şey yaptı savcı arkadaş. Tutuklattı onları.
Evet.
Çünkü burada alıp tabancayı müsaade edip adamı serbest bıraktığınız anda suç oranı artıyor.
Artıyor.
Uyuşturucuyu istediğiniz kadar yakalayın, denetleyemiyorsunuz demektir. Bunlar hep problemler. Yani sokaktaki kriminal tipleri toplayacağız demeye kadar geldi burası. Şimdi bu tarafı kaçırıyorsunuz. Bu sosyal bir sorundu. Ben bu enflasyonu, Barış hatırlıyorsun, konuştuğum zaman ciddi ahlaksızlık yaratır. Sonuçları burada.
Yaratıyor işte.
Geliyor işte. Bakın son günlerde toplu taşımda hareket ettiğimizde beraber de geziyoruz. Türkiye'de dilenci sayısında ciddi artış var.
Evet.
Metrolarda ve büyük toplu taşıma araçlarında. Ellerine bir resim alan çocuğum öyle, çocuğum böyle diye çocukları bahane ederek dileniyorlar.
Bakın bu rezilliktir. Yani bildiğin rezillik gelmiştir Türkiye bu dönemde. Dilenmemesi gerekiyor. Yani çocuğum hastanede yatıyor. Hatta geçenlerde bir tanesi dedim ki ya ben o hastanede doktorum dedim, şaka yollu. Öyle bir hasta yok orada dedim. Buna para vermeyelim. Gencecik kadın, çalışabilecek kapasitede, eli budu sağlam bir kadın. Sen gidiyorsun dilenci sayısı artmaya başlayınca bir ülkede, hatta buralara kadar geldiği zaman enflasyon ciddi şekilde vurdu. Sokaktaki tartışmalar, aile bölünmeleri, aile içinde enflasyonun nedenleri bunlar. Hepsi oraya geldi.
Tabii.
Çok iyi denetlememiz lazım bu işi.
Yapıyı değiştirdi yani. Şey yapısını, toplum yapısını.
Şimdi hukuku sertleştirirseniz vatandaş tepki verecek bu sefer de. Bu arada da tabii enflasyonist etkilerin yanında bir takım siyasi gelişmeler de gündemleri oldukça değiştiriyor.
Tabii. Yani o da zaten başlı başına bir konu.
Başlı başına iş oluyor.
BRICS üyeliğimiz var biliyorsun.
Evet.
Gündemimizde ne olur ne biter süreç devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü genişlemesi çok kolay gözükmüyor ilk etapta ama BRICS ziyaretinden dönüşünde uçakta Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in Türkiye'ye geleceğini, sonrasında da iade ziyaret yapacağını söyledi. Bu şu anlama geliyor. Çin'le Türkiye arasındaki ilişkiler birazcık daha ısınacak. Biz yine Türkiye'de çok daha belki farklı Çinli yatırımlar, yatırımcılar, Çinli şirketleri görmeye başlayacağız gibi bir duruma geliyor. Siz ne diyorsunuz? Xi Jinping buraya gelirse ne olur?
Hakikaten iyi bir şey, gösterge o.
Evet.
Bugün hala gelmedi. Standard & Poor's'un açıklaması çıkacaktı. Türkiye'deki derecelendirmesi. Bugün açıklayacaklardı. Peşinden öbürler de gelecek.
Hı hı.
Ekonomiyle ilgili açıklama verecekler. Tabii ki bir Çin, özellikle Xi Jinping'in Türkiye'ye gelmesi çok önemli bir veri bana göre. Çok önemli bir hareket. Bu verinin arkasında çok şey gelişir. BRICS'ten sonra oluyor bu. Davet etti. Gelirim dediyse gelir. Uygun bir tarihte getirirler. Çin Başbakanı, Çin Devlet Başkanı'nın ziyareti bir ülke için önemlidir. Amerikan Başkanı gibidir o da. Ve ekonomik yönden de çok önemli hareketler yapar. Bu arada tabii Çin'le gelişen ilişkilerimizi biliyorsun. Yatırım yapıyorlar Türkiye'de otomotiv firmaları.
Evet.
BRICS'le ilgili söylediği bir şey var Sayın Cumhurbaşkanı'nın.
Bu şey mi ya? Batı'dan bir şey umudu kestik de az.
Yok, yakaladın mı o BRICS'le ilgili söylemini?
Neyin?
Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki BRICS'e evet üyelik için yaptık ama Avrupa Birliği'nin alternatifi değildir dedi.
Değil.
Değildir dedi. Hiçbir zaman da değildir dedi.
Ama bir ama şöyle değildir. Dengi değil bir kere de.
Hı hı.
Ama bu da bir şey dengi değil ama bizim Türkiye'nin yaptığı da bir denge politikası. Yani gücü aynı değil ama tarafınız biraz değişiyor gibi oluyor. Yani o yüzden
Ya o bir şey yani aba altından sopa göstermek gibi bir şey oluyor yani bir yer.
gibi. Yani bak yavaş yavaş kayıyoruz bu tarafa.
Yani kayabilirsiniz.
Bu paklarda
Bakın bizim ihracatımızın büyük bölümü Avrupa Birliği'ne.
evet.
Biz Gümrük Birliği Anlaşması'ndan sonra bütün mallarımızı Avrupa Birliği'ne satıyoruz.
Tüm yönümüz o tarafta ya.
Toplam ihracat tutarını alın.
Bütün
Yönümüz o tarafta. Evet. Tamam BRICS'e gidelim kabul ediyorum. BRICS'e dönelim biz. Ben de kabul ediyorum. Ama bu 100 yıllık bir politika olmalı. 50 yıl, 60 yıllık politika olmalı. Strateji yapmanız lazım. Ben bu tarafa doğru gideceğim.
Şimdi dünyada dengeler çok değişecek. Bu Orta Doğu Savaşı bir çöküşecek, bir şekil bulacak.
Tabii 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 tabii.
Siyasi söylemler farklılaşacak. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin bir açıklaması var. İran İsrail'e vurduğu takdirde taraf olarak ona destek veren ve onunla birlikte hareket edenler bizim karşımızdadır dedi.
İran için mi diyor bunu?
İran için diyor. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin açıklaması.
Yani böyle bir durum gerçekleşirse eğer
O ve ona yandaş olanlar da bizim düşmanımız olur diyor. Yani biz onların karşısındayız, biz destek vereceğiz, biz onların karşısındayız diyor.
çok doğrudan safını belli ediyor.
Yani sen Türkiye olarak İran'ın vurma hareketini desteklersen alırım seni karşıma. Ne bileyim işte Rusya zaten karşımdasın, öbürü karşımda falan filan. Bunu söylüyor. Çin sen desteklersen karşımda. Açık açık aleni olarak şeylerin, Siyonizmin şeyi konuştuğunuz zaman, baktığınız zaman Siyonistlerin Türk dünyayı idare etme sistemiyle bir söylemi o. Geliyor. Şimdi
Ya da bu seçim konuşması da olabilir. Yani 3-5.
olabilir, hepsi olabilir. Bakın Türkiye çok farklı gündemlere doğru gidiyor önümüzdeki günlerde. Bir, işte İmralı'nın bırakılması, ev hapsi tartışmaları geldi. Demle diğer partilerin iyileşme, siyasette yumuşama, iyi niyet. Sonra peşinden bir karşı atak, TUSAŞ saldırısı.
Evet.
Peşinden belediye başkanı tutuklanması falan. Gündemlerin hepsi önümüzdeki 10-15 gün içinde çok ciddi şekilde değişecek ve şekillenecek bana göre. Çok farklı senaryolar oynanıyor. Gene bir yazıldı bir senaryo, onun üzerinden gidiyoruz şu anda. Bakalım nereye gidecek? Her şeyi etkileyecek o. Ki Xi Jinping'in gelmesi de çok önemli bir hareket olarak ben kabul ediyorum.
Evet. Biraz Türkiye o konuda Çin için de sanırım biraz alternatif kaldı.
Yeter ki gelsin.
Çünkü geçtiğimiz hatta bu hafta yürürlüğe girdi. Avrupa Birliği Konseyi aldığı bir kararla Çin'den gelen araçlara ek gümrük vergisi getirdi. Hatta bunu sınıflandırdı. Sadece yani örnek veriyorum Tesla Amerikan markası ama Çin'deki fabrikada üretilenlere ek %7 getirdi.
Evet.
İşte BYD'ye ek %15 getirdi. Chery markasına bildiğim kadarıyla %18 getirdi falan. Diğerlerine de %35 bandında bir ek gümrük vergisi getirdi. Çin hemen karşılık verdi. Avrupa'dan Çin'e gelen belli gıda ürünlerinde ve belli lüks ürün gruplarında onlar da vergi arttırımına gitti. Şimdi burada bir Avrupa ayrıma ayrıldı diyelim. Ama Almanya tarafı ve onun kanadı daha Çin'le bu kadar sertleşmeyelim tadında. Çünkü Almanya'nın Çin'e ihracatı çok yüksek. Otomobilde de aynı. Yarın öbür gün Çin dese ki ben de bundan sonra Avrupa'dan Çin'e gelecek otomobilleri ek gümrük vergisi getirdiğim zaman Volkswagen'dir, BMW'dur vesaire bu tür markaların hepsi oralarda. Fransa tarafı da tam tersi daha Çin'e karşı birazcık daha temkinli gidelim, sert gidelim düşüncesinde. Çünkü Fransa ziyareti yapmıştı Xi Jinping ve BYD'yi Fransa'ya davet etmişti yatırım için. Sanırım onlar da tam anlaşamadılar. Bunun karşılığında da böyle bir aksiyon alındı. Şimdi bu Amerikan seçimleri de bekleniyor. Eğer Trump gelirse zaten önceden deklare etti, bir ticaret savaşına her an girebilirler Çin'le. Avrupa Birliği'ni de bu şekilde yanına alırsa Çin de aslında biraz kıskaca alınmaya çalışıyor. Türkiye de onlar için belki güzel bir lokasyon, hem yatırım anlamında hem üretim kapasite ve kabiliyet anlamında iyi bir yatırım lokasyonu sunuyor. Bundan dolayı da birazcık birçok Çinliyi çok fazla görüyoruz son zamanlarda Türkiye pazarında. Hem ziyaretler açısından hem ticari heyetler bakımından hem yatırım bakımından birçok Çinliyi görüyoruz. Sebebi de sanırım onlar da Türkiye'nin lokasyonunu bu tür olası risklere karşı konumlanmaya çalışıyorlar diyebiliriz. Bu savaş çıkar mı? Olası bir Avrupa Birliği Çin arasında bir ticaret savaşı olursa bu büyük ihtimal Türkiye'ye yarar anladığım kadarıyla. Çünkü arada gene bir denge pozisyonu sağlayan, iki tarafı da dengeleyebilecek bir yerde konumda jeopolitik olarak. Olur mu olmaz mı çok emin değiliz. Kimse emin değil çünkü iki taraf için de çok zarar verici bir durum söz konusu. İkisinin hem Çin'in hem Avrupa Birliği'nin birbirine çok bağı var ticari anlamda. Birbirine çok ithalat ve ihracatları var. Hiç kimse de bundan geri durmak istemez tabii ki. Ama bir savaş beklentisi gene tamtamları çalmaya başladı. Bu yaşanan ek gümrük vergisinin özellikle geçtiğimiz hafta yürürlüğe girmesi, yani geçtiğimiz haftadan itibaren Çin'e girecek her elektrikli araçta ek gümrük vergisi tarifeleri uygulanmaya başladı. Bunun da geçerli 5 yıl diye adını koydular. Bu yarın öbür gün aynı bizim Türkiye'de nasıl yaptılar? Bir ek gümrük vergisi getirdiler. Arkasından yeni bir kararnameyle dediler ki şunlar muaf tutulacaktır diye. Aynısını belki de önümüzdeki günlerde Avrupa Birliği de yapar bunu. Yine bir müzakere ticari anlamda mutlaka arkalarında bir diplomasi işliyordur. Ama bir savaş, ticaret savaşı o eğer dönüşür mü bilemiyorum. Dönüşürse Türkiye'nin de lehine olma ihtimali var. Siz düşünceniz ne bu konuda?
Vallahi o çok önemli bir savaş. Biz yaptık o savaşı, sanki kazandık gibi.
Kimle?
Çin'le.
Hangi savaş?
%40 koyduk ya arabalara gümrük vergisi, sanki kazandık gibi geldiler, yatırım yaptılar.
Ha. Evet.
Şimdi Avrupa'nın yumuşak karnı da Çin'e yaptığı ihracat. Biz Çin'in ihracatı bizim için çok önemli değil.
Değil.
Yapamıyoruz zaten. Evet. Yani %10 gibi bir şeyimiz var yaptığımız ithalatın.
Evet.
Avrupa bu konuda tedbir alırsa kendi başı yanacak. Çünkü ciddi şekilde Çin'de Avrupalı ürün tüketimi var. Gıda maddesi ve diğerleri.
Kesinlikle, yani birçok lüks ürün, birçok Alman ürününü çok gördük.
Çok lüks ürün var. Evet. Evet. Evet.
Avrupa, Fransa lüks ürün grubunda çok fazla Çin'de.
Evet. Almanya'nın şey mağazalarını açmış Almanya oralarda.
Gıdada İspanya var. Danimarka, Hollanda gıdada çok popüler Çin'de. Yani
Şey mağazaları vardır o bizim bu zincir mağazalar gibi orada Almanya'nın mağazaları var.
büyük ünlü markalar.
Yani şimdi sen o kadar sertleşirsen karşı taraf da bunu sertleşir. Orada 1,5 milyar insan var, tüketen insan var. Tüketiyor onlar artık. Biraz para kazandığı için.
Ve büyüyen bir pazar.
Tabii Çinler para kazandı.
Avrupa daralan bir pazar, Çin tam tersi tüketen ve büyüyen bir pazar.
Şimdi BRICS'in toplam değerine baktığımız zaman incelemiştik, hatırlıyorsun. 40 trilyon dolar gibi bir ticaret hacmi var orada ilk etapta BRICS'te.
Evet.
Ve Avustralya'da içinde, yani Hindistan çekimse Avustralya içinde, Avustralya'nın da yönetim modeli İngiltere'de.
Evet.
Bir tarafta Avrupa Birliği'nin karşısında olan İngiltere var, Amerikalılarla beraber İngiliz hakimiyeti. O oradan içeride onu yönetecek. Çok farklı şeyler göreceğiz yani önümüzdeki dönemlerde.
Var mı ekleyeceğiniz hocam?
Ben vallahi yani bekle gör politikasındayız ama birçok şey değişerek karşımıza gelecek sevgili Barış.
Evet.
Çok farklı bir şekilde gelecek karşımıza, inanın. Yani ben bu Orta Doğu Savaşı'nın çöküşmesi ve değişimiyle ilgili ondan sonra bu tip ziyaretlerin artacağını, dünya biraz daha belki hani savaş sıcak ortamdan çıkıp da soğuk savaşa doğru geçtiği zaman bunları beraberce izleyeceğimize eminim. Onları da göreceğiz yavaş yavaş.
Teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, bu hafta da yine gündemi yorumladık. Gündemdeki önemli konuları kendimizce analiz etmeye çalıştık ve değerlendirdik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayınız.